Gülsan Sanayi Sitesi Samsun'da seksenli yıllarda e, kurulmuş. Fakat e, bugün itibariyle de kent merkezinde kalmış bir sanayi sitesi. Doğal olarak kaldırılmasının düşünülmesi e, yerinde bir karardır. Bu sanayi sitesinin kaldırılması esnafın mağduriyeti üzerinden gerçekleştirilmemesi gerekir. Yani bu e, kentsel dönüşüm projelerini biliyoruz. Bunlar çoğu rantsal e, dönüşüme dönüştürüldü TOKİ eliyle. Yine burada işin içerisinde TOKİ'nin olduğunu gördüğümüzde doğal olarak aklımıza bir yeni bir rant projesi geliyor. Şimdi Samsun'un yeni bir inşaata ihtiyacı yok. Aslında Türkiye'nin bu tarz büyük inşaatlara, süper inşaatlara ihtiyacının olmadığını daha yeni küresel iklim krizi tartışmalarında ortaya koyduk. Bu projedeki e, dükkanların neredeyse iki katına yakın, yani bir fiyatla e, esnaflara satılması düşünülüyor. Bir iş yapın da, bir iş yapın da içinde rant olmasın. Bir iş yapın da içinde TOKİ'nin rantçı projeleri olmasın. Yani niye bu insanları, zaten pandemi koşullarında insanlar açlıkla karşı karşıyalar, işsizlikle karşı karşıyalar, küçük esnaf. Yüzde yetmişe yakını da muhtemelen buralardan dükkan alamaz haldeler. Peki buralara siz kime yapıyorsunuz? Zenginlere yapıyorsunuz ve oradaki küçük esnaflar buralarda muhtemelen işçi olarak çalışmaya devam edecekler. Şimdi yüz metrekarelik bir dükkanın dört yüz bin liraya yakın satılması düşünülüyor ve vadesi de beş yıl, çok kısa. Burada şu soruyu, şunu öneriyoruz biz. Ee, Kirazlık Sanayi Sitesi var. Yine aynı zamanda son derece büyük bir sanayi sitesi ve buranın neredeyse yarı kapasiteli çalışıyor. Yani eğer e, Gülsan Sanayi Sitesi kaldırılmalı ve bu e, proje, kaldırılma projesi Kirazlık Sanayi Sitesi'ne pekala taşınabilir. Orasının e, altyapısı da son derece e, müsait. Dolayısıyla yeni bir rant projesine ihtiyaç yoktur. Küçük esnaf mağdur edilmemelidir. Samsun'un yeni inşaatlara ihtiyacı yoktur.